Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün Streamer Life Simulator'ın 5. bölümüne hoş geldiniz. Şöyle en son bilgisayarımızı hemen açalım. Şuradan buzdolabımızda şu kalsın. Şunu yiyelim arkadaşlar. Şöyle F dedik, yedik. Hemen yayınımıza oturalım. Bilgisayara erişelim, hemen açalım. Yayınımızı yapalım bakalım. Kaç para kazanacağız? 53.84. Bakalım Steam'den inmiş mi? 53.84 yaptık. Şimdi Streamlab'e de girelim. Evet, şuradan hemen yapalım. Yayını başlat dedik bakalım. Şöyle alalım. İleride bizi unutma ha. Evet, 15 kişi olduk. Böyle internete girelim bakalım. Neye girsek? Blender'a girelim bakalım. Buradan şeylerimize bakalım. Mesleğin seri katil. Sen şu an ne yapıyorsun? 40 kişi olduk. Bayağı iyi. Böyle. Evet, görüyorsunuz. Faturanın vade tarihi. En alt. Bunları hemen ödememiz gerekiyor arkadaşlar. Yayının havası. Enerjik. Arkadaşlar para gönderin. Para. Para lazım. Bakalım ödeme olarak çok kilit ediyorum. Duş almalıyım. Böyle tavuğu da açalım. Şöyle çıkalım. Tuvaletimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an 451 aboneyiz. Seyirciler bizi izleyiciler göz ardı et. Evet, hepsini oku. 16 dolar var. Buradan hemen ödevimiz gerekenleri ödeyelim. Şunu ödeyelim. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Yayında 49 kişi var. Sohbette beynini kullanan yazan insanlar var. Beynini kullanmadan yazan insanlar var. Onları açıkla. Biraz yayın şöyle. Şuradan da bakalım. Kartımızda bankadan sahip olan toplam para. Tüm akış kontrolü, video izleme yayını. Video izleyelim. Yine azaldık bayağı. 70 kişi olduk. Bakalım. Böyle tabi açalım.
Bunları yatıralım. Şu borçlarımızı ödeyelim ki arkadaşlar. Çünkü sonra vade farkı geliyor. İnsanlar önemli bir konu hakkında konuşmayı bekliyor. İzleyicilere yalan söyleyin. Gerçek fikrini söyle tabii ki. Oo, 23 dolar göndermiş. Teşekkür ederiz. Evet. Hemen ödeyelim şunu. Bunu da ödeyeceğiz. Duş almalısın diyor. Yakında paralarımızı alacağız. Yayının kalitesini arttırmak için sanatsal şeyler hakkında konuş. Güzel resimler sanat sıkıcıdır. Güzel resimler hakkında konuş. Tamam abicim, biliyoruz kirli hissettiğini. Teşekkür ederiz abone olanlara. Para için sevmediğin, para için her şey yaparım. Evet yaparım. Tabii ki. Suplarınızla oynuyor musunuz? Bağış geldi mi? Doğru gönderdim mi? Bir sonraki sözün sevgi dolu olsun. Evet, 100 kişiyi açtık arkadaşlar, görüyorsunuz. Canlı izleyici, toplam takipçimiz. Yaşınız nedir? Yaşın daha genç olduğunu söyle. Yaşını unuttuğunu söyleme. Bildirim sesi açık kalsın. Şöyle bağış bağış bağış. Yayını kapattım çünkü yorgundum. Şöyle yaptığımızda ah be, 1 dolar. Bir tane daha yayın açarız arkadaşlar. Şöyle. Su da içelim. Suyumuzu da içelim arkadaşlar şöyle. Evet. İkisini de içtik bakalım. Bilgisayarımıza oturalım. Bir daha yayınımızı açalım. OPS gel buraya OPS. Yayını başlat. Evet. Hadi arkadaşlar yayınımıza gelin. Lululu. Abone olmuş, teşekkür ederiz. Böyle arkadaşlar bakalım. Daha fazla ilgi çekmek için diğer yayıncıları yanlış kullanın. Saçma bir fikir, harika bir fikir. İzleyici önemli arkadaşlar. Ben Blender Kralıyım, bana vergi ödemek zorundasınız. Efsane geri döndü, herkese merhaba. Seyircilerden birisi anlamadım. Çok kirli hissediyorum, duş almalıyım. Evet, şu okuyalım hepsini. Stream toksikliği. Toplam abonemiz 39. Bunu anlamadım ben. İzleyici artık izin vermemek. 3 dolar göndermiş. Teşekkür ederiz.
Şöyle tuvalete gidelim biz o sırada. Bizim enerjimiz de hemen azalıyor ya. Anlamadım gitti. Şöyle. Bir daha tuvalete gidelim. Şöyle oturalım. Birisi size en komik bir cevap verin. Ciddi bir cevap ver. Oku. Oku oku, hepsini oku. Yayını kapattım çünkü yorgundum. Evet, şimdi hemen telefonumuzdan açalım. Tüm parayı kredi kartımıza yatıralım. Şunu kapat, şunu kapat. Bunu ödedik arkadaşlar şöyle. Yemeğimizi alalım. Yemek önemli. Bilgisayar. Doluyor yavaş yavaş. Zoltup'a girelim. Zoltup'tan da para geliyor. Onu da kayıt olalım. Şöyle bakalım uyuyabiliyor muyuz? Bence uyuyamıyoruz. Ha, uyuduk. Evet, uyuduk. Bu oyunu ben bayağı beğendim arkadaşlar. Oyun kaydedildi. Evet, oyun kaydedildi. Yükleme yapalım. Evet, yükleme. Ha, biz doğru kaydetmiyoruz. O yüzden yapamıyoruz. İnternet hızımızı artırmamız gerekiyor. Hemen girelim. Yayınımızı başlatalım. Böyle internet fiyatlarına da bakalım. İnternet hızlandırırsak daha iyi olacak çünkü. Yayının kalitesi daha iyi olacak. En sevdiğiniz ifade. Lul. İnternet hangisiydi? İnternet hangisiydi ya? Şöyle. Çok kötü neden var. Sessiz kokulu. Vallahi internet hangisi olduğunu bilmiyorum. Ha, Fastnet. Sohbet hangisi? Kötü bir şaka yap. Fastnet güzel. Bakalım. İnterneti görüyorsunuz arkadaşlar, kaç dakika yükleniyor böyle ya. İyi bir film gizli öneri. Sohbette beni kullanma. Onları açıkla. Sahip olduğumuz iki upload, bir iki download, bir upload. Para için her şey yaparım dedik. Şöyle diamond. Böyle bu günlük para.
Yakında müzik açma, üzgün müzik aç, eğlenceli müzik aç. Şunu alabiliriz herhalde. Yok ya da bunu alalım. Sonra. Yakın zamanda bunu yapacağız işte. Sohbet ile eğlenin. Sohbet ile eğlenin. Evet, görüyorsunuz. Şöyle şöyle. Aha, yine gitti bu bilgisayar. Çok kirletelim ya. Yeter be. Vallahi tam kirliliğine yeter ya. Alacağız yakında. F D V F D V X. İşte böyle olur. Hack engellendi. Yayının modu tryhard. Chill diyelim. O ben bu işin ustasıyım. Dinliyormuş gibi yap. Yap yap. 22.5 gönderildi. Bunların hepsini alalım. Şöyle Counter Strike alacağız. Şöyle telefonumuzu açalım. Algang. Evet. Alıyoruz şimdi. Sohbetle eğlenelim. İndiriliyor. Yani indirilenlere bakalım. İndirmeye başla. Kullanılacak, evet, kullanacak liste için. Playlistimiz yok. İzleyiciler için harika bir film öner. Şöyle alalım. Abim şuradan bir çık. Hastane ilgilendirmiyor. Böyle hepsini oku. Görüyorsunuz 99 kişi var. Az sonra yayını kapatacağız. Okuyalım. Evet, görüyorsunuz bayağı gelişiyoruz arkadaşlar. Hırsızlık yaptım mı? Bir gün diyelim, başlayalım. Bir gün işte böyle böyle hırsızlık yaptım. Bakkaldan cips çaldım. Vesaire. Oku. Yayın iyi gidiyor. Görüyorsun bayağı iyi oldu lan. Herkes yayını kapatmış. Şunu alacağız sonra. Böyle arkadaşlar. Gidelim. Çok yorgunum, dinlenmem gerek. Burada zamozor varmış. Ben yeni gördüm. Yani yatak var. Legendary monitör. Klavyeler. Z10 var. Vay, computer bu. Yani şimdi burada alınacak bir şey yok. Abicim burada mesela banyo yeri falan olsaydı. Şöyle çöpümüzü açalım. Bunları satacağız.
Hepsini eve koyuyoruz arkadaşlar. Sonra satacağız. İlla buraya, illa buraya ya. Şöyle at. Lan ne oldu buraya? Allah Allah. 2 saat sonra uyuyabilirim diyor. Tuvaletimizi de yapalım. Çok acıktık biliyorum. Ama şunları sattık, iyi para kazanacağız ama almıyor işte, kirli kokuyoruz diye. Bu neymiş? Yani ben bunların hiçbirini anlamadım. Neyse bunları ben hepsini satacağım. Şuradaki şeye satacağım. Şöyle görüyorsunuz arabamız. Biz yatamıyoruz. Kaç paramız var ona bakalım. 74 var. Bir yemek alalım. Bunu okuyalım. Yayın bitti, biz hala yeni okuyoruz. Şöyle kapatalım. Açalım. Bunu ortaya alalım. Çok yorgun, dinlenmem gerek. Biliyoruz. Yemekleri alalım ondan sonra. Bakalım buzdolabında bir şey var mıydı? Evet, buzdolabında su varmış. Kirliymiş. Ama olsun, biz her şeyi yaparız. Food shop'a girelim. Böyle şunu alalım. Yakın zamanda kamerada alacağız. Ama işte yavaş yavaş. Şöyle bilgisayarımıza oturduk. Böyle su alalım 3 tane. 3 kraker, 3 tane su, bir tane soda alalım. Tamam, bunlar yeter. Ödemeyi tamamla dedik. Gelene kadar biz yatalım mı diye düşünüyorum. Videonun dakikasına bakıyorum. 15 dakika olmuş. O video biraz uzun sürsün. Birazcık daha şöyle kapı gelmesini bekleyelim. O sırada biz diğer çöpü de karıştıralım. Çöp var biliyorsunuz. Çöp motivasyonu sıfır olduğu için açamıyoruz daha. Buralar güzel ya bu evler. Zamozor görüyor musunuz? Karşımızda zamozor şeyi var. Bunları çantamıza alalım. Eli al. Ye bir tanesini.
Daha fazla taşıyamam. Hepsini koy abicim. Şöyle şunu da aldım. Evet. Yatalım şimdi. Sabah bir yayınımız açarız arkadaşlar. Şöyle. Yayını başlat dedik. Stream yap'a girelim. Oo, 30 dolar hediye verdiler. Bir sohbete başka bir kanalın reklamı yapıyor. Banla. Başkasının reklam olmaz arkadaşlar. Tüm parayı kredi kartına gönder. Ayarlar mayarlar varmış. Sohbet eden insanlar kendi şekli hakkında. Dünya gibi. Dünya düz. Tabii ki dünya düz. Bunu bilmeyen de yoktur herhalde. Kardeşim tabii ki dünya düz. Tuvalete gidelim biz. Bunlar gelsinler. Tıt tırıt diye ses geliyor ya. Bunların hepsi kaç para eder acaba? Bizim hemen şeye bakalım. Ben bu işin ustasıyım. Tabii ki. Annen dava edeceğini söyle. Abicim bir dur ya Allah için. Mesleğini soran seri katiliz. Böyle Zamazor'a girip banyo alacağız sonra. Yani banyo diyorum, duş geri alacağız işte. Bunu söyleyen herkese var. Sohbet yayıncının köle olduğunu yayıncıların köle gibi davran. Banladık hepsini. Zamazor neredeydi? Bağış alın lütfen streamle kontrol edin. Zamazor'u unuttum. Nerede Zamazor? Burada. Kontrol ediyoruz abi. Tamam, kontrol ettik. Ben yanlış açtım. Buradan da insanlara sohbet mesajları sık sık oku. Mesajları okuyalım. Spotify'dan da şarkı açalım bunlara. Kötüymüş. Hepsini böyle mobilyadan Ban diyor. Böyle izin vermemek. 400 dolar varmış. Yeter abicim, 500 de var. 400 dolar var mı acaba bizde? O kadar yoktur sanırım. Bakalım. 64 yok. Tryhard oynayalım. Görüyorsunuz o kadar yok. 135'imiz var. Abicim bize bir indirim yok mu ya? Dünya güzel geot diyelim. Evet, şunu kapatalım. Oku. Enerjimiz azalıyor. Su içelim. Evet, suyumuzu içtik. Enerjimiz yükseldi. Sakin cevap. Stream yapılan hepsini okuyalım. Ve fiyat arttı. Evet, dolar artıyor. Ne yapalım? Test. Şaka zaman. Çok zeki bir şaka yap. Zeki şaka yapalım. Çıkanlar var. Evet, 156 kişi olduk. Çok güzel. Yayının modu. Bu sefer böyle yapalım. Beyler bir kız çok seviyorum, nasıl tavlarım taktik please demiş birisi. Oku. Oku. Uyumalısın. Evet, yayınımızı kapatacağız az sonra zaten. OPS bizi izleyen taklit, endişeli cevaplamak, sakince cevap ver. Evet, yayını kapattık. Ödemeleri aldık. Şöyle çıktık. 3 saat sonra gelebilirsin diyor. Şöyle biz temizlik banyoyu tuvalete girelim. Böyle girelim bakalım. Etrafı biraz dolaşalım. Çöp motivasyonu. Oho, şunu aldık. Dondurma. Cüzdanımın için para yok. Evet doğru. Hepsini şey yapmamıştı kredi kartına. Burada kedi satıyorlardı. Evet aldık. Vay vay. Lan alamıyoruz. Doldu diye. Hepsini eve bırakalım. Burası nere?
Vallahi burada satılıyor mu abicim? Ha, burası böyle yemek falan. Etrafı biraz dolaşalım. Diyeceğim de fazla bir yer yok. Evin bir şeyi kalmamış ki abicim. Yıkılsan olur, yıkılmasan olur. Bizim burada ne olmuş böyle, deprem mi olmuş? Ne olduysa artık. Her taraf kırık. Bir şeyler var yani. Girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Normal. Bura nereymiş? Benzin. Benzinci. Burası zaten adam bize vermemişti. Şöyle etrafa biraz dolaşıyorum arkadaşlar. Az sonra sizden videoyu kapatacağım. Evet, böyle bir yermiş işte. Bu tuvaleti için 10 dolar mı verilir abicim? Ayıp ya. Kapandı. Keşke şöyle atma olsa. Oğlum ev doldu bunlarla. Bir banyo alalım da hemen şey yapalım. Baksana şunlara. İyi para eder bunların hepsi bak. Şöyle. Aa, hala bir saat diyor ya. Yemek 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 yiyelim. Tuvalete gidelim. Abicim hala uyuyamıyoruz. Heh, uyuyoruz. Uyuduk. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.